Bugün on yedi Aralık iki bin yirmi bir, Kısa Dalga ekibi olarak güzel bir gün dileriz. Ben Demet Bilge Erkasap. Gündemin önemli gelişmelerinden derleyerek hazırladığımız Kısa Dalga BÜLTEN başlıyor. Doğrudan yedi milyon çalışanı aileleriyle birlikte yaklaşık otuz milyon kişiyi ilgilendiren asgari ücret Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklandı. Erdoğan, asgari ücretin iki bin yirmi iki yılı için net dört bin iki yüz elli lira olarak belirlendiğini duyurdu. Erdoğan, önümüzdeki yılbaşından itibaren asgari ücretten alınan gelir vergisiyle damga vergisinin de kaldırılacağını açıkladı. Erdoğan ayrıca asgari ücrette tarihi bir artış yaptıklarını vurgularken, işveren üzerindeki ilave maliyetini dört yüz elli lira aşağı çektiklerini de belirtti. Asgari ücret üzerinden spekülasyon yapılmamasını isteyen Erdoğan, geçmişte asgari ücret şu kadar dolardı, şimdi öyle olsun dememek lazım. Bu çalışanları istismar etmek demektir. Sormak lazım, eskiden sizin zamanınızda maaşlar dolarlı mıydı? Önceliğimiz istihdamı korumak, bazı sıkıntılar var biliyoruz, bunlar da aşılacak diye konuştu. iki bin yirmi bir yılı asgari ücreti bekar bir işçi için aylık brüt üç bin beş yüz yetmiş yedi lira elli kuruş, vergiler ve kesintiler düştüğünde net iki bin sekiz yüz yirmi beş lira doksan kuruş olarak uygulanıyor. Erdoğan asgari ücret kararını açıkladığında C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Saadet Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nu ziyaret ediyordu. İki muhalefet lideri de asgari ücretle ilgili değerlendirmelerini paylaştı. Kılıçdaroğlu enflasyon kontrol altında tutulursa asgari ücretli bir süre nefes alabilir dedi. Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın siz Türk lirasının olduğu bu ülkede dolarla mı çalıştırıyordunuz bu insanları açıklamasına da dolarla aylık alanlar var, listeyi yayımlayabiliriz yanıtını verdi. Karamollaoğlu da mühim olan dört kişilik ailenin asgari ücretle ihtiyacını karşılayabilmesidir. dört bin iki yüz lira az değil ama geçinebileceği kadar değilse beş bin iki yüz elli de az olur değerlendirmesini yaptı. DİSK Genel Başkanı Arzu Çerkezoğlu ise bu zam bu korkunç pahalılıkta emekçilerin derdine derman olmaz yorumunu yaptı. Çerkezoğlu şunları söyledi. Önemli olan asgari ücrette ne kadar artış olduğu, yüzde kaç arttığı değil, asgari ücretin bugünkü geçim şartları içinde işçinin ve ailesinin geçimini karşılamaya yetip yetmediğidir. Açıklanan asgari ücretle geçinmek mümkün değildir. DİSK net olarak beş bin iki yüz lira istemişti. Türkiye'nin kararını günlerdir merakla beklediği Merkez Bankası politika faizini beklentiler doğrultusunda yüz baz puan indirerek yüzde on dörde çekti. Karar metninde önümüzdeki dönem için faiz indiriminin tamamlandığı mesajı verildi. Merkez Bankası'nın faiz indirimi kararı sonrası dolar on beş on beş seviyesinden on beş altmış altıya kadar tırmanırken Euro ise on yedi on beşten on yedi altmışlara kadar çıktı. iki bin yirmi birin başında yedi kırk beş seviyelerinde olan dolar yüzde yüz dört artmış oldu.
Faiz kararı sonrası tırmanışa geçen dolar kurunun etkisiyle altın fiyatları da rekor kırdı. Gram altın dokuz yüz lirayı gördü, çeyrek altın ise bin dört yüz yetmiş bir lira seviyesine yükseldi. Bültenimize diğer ekonomi gelişmeleriyle devam ediyoruz. Bankalardaki döviz mevduatları rekor seviyelere yükselirken kredi çekilerek dolar alındığı iddiaları üzerine Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'ndan uyarı geldi. B D D K, bireysel ve tüzel müşterilere Türk lirası cinsinden kullandırılan kredilerin amacına aykırı işlemlere konu edilmemesine ilişkin bankalara talimat verildiğini bildirdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ekonomi yönetiminde yine değişiklik yaptı. Resmi gazetede yayınlanan karara göre Lütfü Elvan'ın istifasının ardından iki Aralık'ta Hazine ve Maliye Bakanlığı'na atanan Nurettin Nebati'nin yardımcıları Şakir Ercan Gül ve Mehmet Hamdi Yıldırım görevden alındı. Yerlerine Mahmut Gürcan ve Yunus Elitaş atandı. Ekmek Sanayi İşverenler Sendikası Başkanı Çetin Keçeli, ekmekte yaşanan sıkıntı nedeniyle Toprak Mahsulleri Ofisi'nin müdahale edip piyasaya ikinci kalite un verdiğini belirtti. Keçeli, bu undan ekmek üretilemediği için üretici iki çuval birinci tip ekmeklik unla bir çuval kalitesiz unu karıştırıp ekmek yapmaya başladı dedi. Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Türkiye'de satın alma gücü iki bin yirmide Avrupa Birliği ortalamasının yüzde otuz sekiz altında kaldı. A B D Merkez Bankası F E D, beklentiler dahilinde politika faizini değiştirmeyerek yüzde sıfır sıfır nokta yirmi beş aralığında sabit bıraktı. Noktasal grafikten ise iki bin yirmi üç sonuna kadar en az altı faiz artışı beklentisi çıktı. İngiltere'de de enflasyon baskıları artarken İngiliz Merkez Bankası politika faizini sıfır ondan sıfır yirmi beşe yükseltti. Avrupa Merkez Bankası ise faiz oranlarında değişikliğe gitmedi ve pandemi acil varlık alım programının Mart iki bin yirmi ikide sona ereceğini teyit etti. Banka politika faizini yüzde sıfır, marjinal fonlama faizini yüzde sıfır nokta yirmi beş, mevduat faizini yüzde sıfır nokta ellide tuttu. Bültenimize Covid on dokuz gelişmeleriyle devam ediyoruz. Koronavirüs aşısında hatırlatma dozu için süre üç aya indi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca şu açıklamayı yaptı. Daha önce ister inaktif, ister m R N A aşısıyla aşılanmış olsun tüm vatandaşlarımız belirlenmiş aşı takviminin üzerinden üç aydan uzun süre geçmişse diledikleri aşı türüyle hatırlatma dozu aşısı olabileceklerdir. Amerika'da Covid on dokuz tespit edilenlerin sayısı yüz on beş bin yedi yüz seksen iki artışla elli milyon iki yüz otuz altı bin altı yüz ikiye çıktı. yirmi dört saatte bin yedi yüz elli bir kişinin daha hayatını kaybetmesiyle toplam ölü sayısı sekiz yüz bin dört yüz yetmiş üç olarak kayıtlara geçti. Google çalışanlarına yaptığı duyuruda şirketin Covid on dokuz aşı politikasına uymamaları durumunda maaşlarını alamayacaklarını, son durumda ise işlerine son verileceğini belirtti.
Fransa Cumhurbaşkanı Macron, koronavirüs salgınında aşı zorunluluğunun bir olasılık olduğunu ancak öncelik olarak değerlendirilmediğini söyledi. Dış politika ve dünyadan gelişmelerle bültenimize devam ediyoruz. Rusya Devlet Başkanı Putin, Pekin'deki iki bin yirmi iki kış olimpiyatlarına katılacağını duyurdu. Amerika, Britanya, Avustralya ve Kanada, Çin'deki insan hakkı ihlallerini hatırlatarak Pekin Olimpiyatlarına diplomatik boykot uygulayacaklarını açıklamıştı. Dünyada ilk korona aşısını geliştiren BioNTech şirketinin kurucu ortağı Doktor Özlem Türeci, Almanya'da Cumhurbaşkanını seçen Federal Kongre'ye delege seçildi. Meclis ve Federal Kongre Cumhurbaşkanını on üç Şubat'ta seçecek. Danimarka'da bir mahkeme Suriye'ye uçak yakıtı yollayarak Avrupa Birliği'nin Suriye'ye yönelik ambargosunu deldikleri gerekçesiyle iki Danimarka şirketini dört milyon altı yüz bin euro para cezası ödemeye mahkum etti. Sınır tanımayan gazetecilerin iki bin yirmi bir yılı raporuna göre dünya genelinde dört yüz seksen sekiz gazeteci mesleği nedeniyle cezaevinde. Bu yıl kırk altı medya mensubu ise öldürüldü. Türkiye ise basın özgürlüğü sıralamasında yüz elli üçüncü sırada. Danimarka Adalet Bakanlığı ülkede iki bin on beş yılından bu yana artan mahkum sayısı nedeniyle Kosova'dan üç yüz hapishane hücresi kiralanacağını açıkladı. Hücrelerin Danimarka'dan sınır dışı edilecek mahkumlar için kullanılacağı ifade edildi. Bültenimizi kısa dalgadan bir öneriyle bitiriyoruz. Giresun, Şebinkarahisar ve Balıkesir Ayvalık'ta iki hafta arayla maden atık barajları çöktü. Siyanürlü atıklar suya, toprağa karıştı. Tema Vakfı Başkanı Deniz Ataç'a göre bu gidişle daha çok facia yaşanabilir. Mehveş Evin arka planda anlatıyor. Kısa Dalga nokta net adresimizden ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.
Gözünüz kulağınız bizde olsun. Kısa Dalga Medya.